Evet arkadaşlar, evlendiniz, çok mutlusunuz. Mutluluğunuz ebediyen sürecek mi? Sürebilir. Ama evliliğin tehlikeli yılları var. Bu yılların farkına varmanız lazım. Eğer farkına varmazsanız mutlu çiftlerin birçoğu maalesef o güzel evliliklerini, mutlu giden evliliklerini bu krizler yüzünden kaybediyorlar. Bu konuda uyanık olun. İşte evliliğin en tehlikeli yılları. Bir, evliliğin ilk yılları. Boşanmaların yüzde kırkı evliliğin ilk beş yılında gerçekleşiyor arkadaşlar. Neden? Çiftler bu süreçte birbiriyle yaşamayı öğreniyorlar. Beraber aynı evde yaşayan farklı kültürlerden gelmiş insanlar birbirine batıyorlar. Eşinin yemesi batıyor, yatması batıyor, oturması batıyor. Neden? Çünkü ailesinden öyle görmemiş, beklentileri öyle değil, kişilikleri örtüşmüyor ve bu yüzden sorunlar yaşanıyor. Sevgiyle ve sabırla eski ailemizdeki alışkanlıkları bir kenara bırakıp yeni ailemizin yeni kültürünü oluşturmamız gerekiyor. Bunu ne kadar hızlı başarabilirsek o kadar hızlı bir şekilde bu krizden kurtulabiliriz. Bak benden söylemesi. İki, çocukla beraber bozulan denge. Bu da bir kriz. Özellikle evliliğin ilk yıllarında biz zaten bazı konularda daha kendi evliliğimizi oturtamamışız. Bir de çocuk doğmuş. Yeni gelen çocukla beraber çıkan çatışmalar. Anne çalışıyor, baba çalışıyor. Çocuğun altının alınması lazım. Benim babam alırdı, benim babam almazdı. Çocuğu okula kim götürecek? Çocuğun dersleriyle kim ilgilenecek? Birçok sorun. Çocukla birlikte gelen sorunlar evlilikte sıkıntı oluşturuyor. Hamilelikle beraber cinsellikteki azalmalar ya da cinsel isteksizlikler. Bak bununla ilgili yaşanan krizler var. Şimdi ben eştim, aynı zamanda babayım. Eşim anne oldu. Sadece eş rolümüz yok, artık anne babalık rollerimiz var. Bu rollerle ilgili yaşanan sıkıntılar. Ya da çocuğun bakıcısı kim bakacak? Benim annemler baksın. Hayır, onlar olmaz. Benim annem babam baksın. Ya da senin annen baban gelmesin, istemiyorum ben onları. Bak bu da bir kriz. Çocuk biraz büyümeye başladı. Çocuğu disipline etmeyle ilgili yaşanan çatışmalar. Birinin evet dediğine diğerinin hayır demesi. Evdeki kurallar, bu konulan kurallara annenin ya da babanın tavrı. Ya gördüğünüz gibi bütün çocukla beraber gelen birçok bilinmezliğin getirdiği çatışmalar. Evlilikte ciddi anlamda soğumalara, birbirinden nefret etmelere, kavgalara ve sevgiyi yıpratmaya neden oluyor. Bununla ilgili çok mesaj alıyorum.
üç. Evliliğin on beşinci yılı. Bu da enteresan bir kriz. Çocuklar büyümüş. Tam rahat edeceksin diyorsun. Birdenbire eşlerden biri kurtlanıyor. Ve başlıyor. Ben mutsuzum. Ben boşanmak istiyorum. Ayrılalım. Ya nereden çıktı? Her şey çok iyiydi. Bak çocukları büyüttük, rahat edeceğiz. Çiftlerin evlilikten sıkılması, yaşım geçiyor düşüncesiyle manyaklaşması, daha ne diyeyim buna bilmiyorum. Heyecan aramaya kalkması, ona yakışmayan şeyleri yapmasıyla sonuçlanıyor. Bununla ilgili de mesajlar alıyorum. Ve bu sefer ne oluyor? Güzelim yuvalar dağılıyor. Yine olan büyüseler bile çocukları oluyor. Ortada kalmış çocuklar. Ve annesi ergen gibi, babası ergen gibi çocuk babalık annelik yapıyor ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu on beşinci yıldan sonra da böyle enteresan bir durum var. Çok olmasa da bu da görülüyor. dört. Emeklilik yılları. Maalesef bu dönemde az da olsa yaprak dökümü dönemi. Çocuklar evlendirilmiş, yerleştirilmiş, yuvalarını kurmuşlar ve sabretmişler. Aslında sevmiyorlar, sevgiyi bitirmişler. Saygıyı kısmen sürdürüyorlar ama onu da aslında bitirmişler. Sabrediyorlar. Ne zamana kadar? Çocuklar yuvadan uçsun, kendi ayakları üzerinde dursunlar. Ben de bu adamdan ya da bu kadından kurtulayım kafası. Maalesef bu da gördüğümüz bir durum. Emekli olmuşlar. Birbirine destek olabilecekleri, birbirine sahip çıkabilecekleri bir dönemde birbirine sırt dönüyorlar. Ya da ikiniz de emekli olmuşsunuz. O kadar yoğunsunuz ki birbirinize zaman ayıramamışsınız. Hatta birbirinizi o yoğunluk içinde tanıyamamışsınız bile. Emekli oluyorsunuz. Beraber yoğun bir şekilde yaşamaya başlıyorsunuz. Ve bu sefer birbirinize batmaya başlıyorsunuz. Bundan dolayı evine hiç girmeyen adamlar biliyorum. Sabahleyin erkenden çıkıyor kahvaneye. Gece sandalyenin tepesine ta akşama kadar. Aslında mutlu mu orada? Değil. Ama evde daha mutsuz. Başka ne yapsın adam? Şimdi koronada vardı bir amca, dışarı çıkma yasağı getirilmiş. Amca isyan ediyordu. Ya diyor ben kahveye gideceğim ya. E, amca git evine. Olmaz diyor. Evde benim hanım diyor virüsten beter diyor. Onun için emeklilik, rahat etme, birbirine sahip çıkma dönemiyken birbirine huzursuzluk vermeye başlamışsa, mutsuzluk vermeye başlamışsa maalesef bu dönemde de az da olsa boşanmaları görüyoruz. Bu da bir kriz. Bunun da farkında olmak lazım. Evet arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bu dört kriz dönemiyle ilgili geçmişte sizler neler yaşadınız? Bu konuda tecrübeleriniz neler? Bu videoyu izleyen takipçilerimiz, genç takipçilerimize destek olma niyetiyle paylaşırsanız memnun olurum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, izleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.